Tam burada e, Nevzat Hoca'ya söz vermek istiyorum.
Pek çok şey var. Nevzat Hoca'ya da.
Nevzat Hoca aslında izleyicileri, e, hayranları, sürekli videolarını izleyenler e, İlker Canikligil'in Flu T V'sinde ve kendi e, yayınları e, Culture Club e, videolarında hocayı bugün çok bekleyenler de var konuşmasını. Fakat hoca belki de hiç beklemediği e, bir programda şu anda İstanbul'da e, bulunuyor bizimle beraber. Ben de ben kendisinden rica ettim. Hocam dedim, tamamen sizin dalınızla ilgili değil. Yani Alman edebiyatı, e, işte e, mitoloji ve karşılaştırmalı edebiyat konusu değil. Fakat hoca tabii ki e, insanlığın bugüne kadar e, ürettiği bu üst e, kültürel yapıdan, yani yazından e, ve bütün e, mitolojiden, bütün bunlardan örneklerle aslında bize insanın e, ilk günden itibaren e, deprem felaketiyle ilgili birçok e, saptamasını, yazısını belki bir edebi olarak da bahsedebilir. Buyursunlar efendim. Hatta tam Nilay'dan konuyu size devredeyim bu insanın tepkisi üzerine.
Şimdi bu e, risk alma meselesi, işte şey oldu mu şans, olumlu oldu mu şans, olumsuz oldu mu risk. Buyurun, mitolojinin ortasındayız. Yani eski Roma'da, Babil'de farklı mıydı? Bizim sorunumuz ne? Burada biz aslında depremi konuşmuyoruz, fay hatlarını konuşmuyoruz. Kahneman'ın, Kahneman'da değil mi?
Evet.
Onu konuşmuyoruz. Biz bizim toplumu konuşuyoruz. Çünkü bu deprem aynı şeyle Almanya'yı yıksaydı, Alman devleti o şehirleri kaldırır, bir daha asla öyle bir yasa şey yapardı ki buraya bir daha bir şey kurulmayacak diye. Biz niye şansla yatıp kalkmak zorundayız arabesk bir biçimde? Çünkü biz şimdi e, bir sene iki sene aha deprem diyeceğiz. Öleceğiz, korkacağız. Terleyeceğiz. Sen çok güzel bir şey söyledin Okan'cığım. Şey dedin. E, ekonomik baskı ve öleceğim baskısı. E, tabii ki bizim Orta Doğululuğumuz, bizim şarklı bir toplum oluşumuz gayet tabii ki e, kış ortasında hava güzel olduğunda hemen milli piyango bileti aldırtacak bize. Bu neyin ayrımı? Bu Batı kültürüyle bir Doğu toplumunun ayrımı. Japonya'yı burada dışta tutuyorum. Japonya'yı burada dışta tutuyorum. Avrupa bizim şu an bir teviye tartıştığımız konuyu bir Kasım bin yedi yüz elli beşte bitirdi. bir Kasım bin yedi yüz elli beş O kadar güzel bir sonbahar günüymüş ki, bir de otuz bir Ekim Halloween tarihi, Katolik bir ülke. Öyle güzel bir sonbahar günü. Edebiyatta şöyle yansır. Hiçbir şey ertesi gün başlarına gelecek kıyameti zikretmiyordu.
Hmm.
Ha. O kadar sinsi. Yani ne bileyim böyle bir kara bulutlar yok. Çünkü insanlar Katolik, çok inançlı.
Hmm.
Günah işlersek bunlar olur.
Hmm.
Tanrı hiçbir Yeriho trampetini öttürmüyor.
Hmm.
Tanrı korkunç bir entrika örüyor sanki.
Hmm.
Ertesi gün Lizbon'un yüz kilometre dışında denizde bir deprem. Diyorlar ki sekiz nokta yediye tekabül edebilir, dokuz nokta sıfıra tekabül edebilir ama korkunç bir şey. Şehir yıkılıyor. Sonra yarım saat sonra bir tsunami geliyor. Yıkılmayanları ve ölmemiş olanları ve bütün yıkıntıların etrafında toplayan, toplanan insanları da ne yapıyor? Dağıtıyor ve hepsi boğuluyor. Özellikle çok pratik oluyor. Çok pratik bir tarih çünkü pazar günü ve Allerheiligen, yani bütün ölmüşlerin ruhu nu e, kiliselerde ne yapıyoruz?
Hmm.
Şeydeyiz, ayindeyiz. Hmm. Ve o kocaman kiliseler o şiddetli depremden insanların üstüne yıkılıp, bu özellikle çok travmatik bir şey. Hmm. İnsanların üstüne yıkılıp e, şehri yerle bir ediyor. Yani alt şehir, e, deniz seviyesinde olan kısım tamamıyla yıkılıyor. Akropol diye, Akropolü aynen İzmir gibi hmm. bir şeyin tepenin üstünde, e, Lizbon'un diğer kısmı. Orası o kadar e, yıkılmıyor. Ancak orada da hiçbir surette kutsal olmayan binalar, eğlence semti, Fransız semti ayakta kalıyor. Bu bilgi, internet yok. Bakınız internet yok, görüntü yok.
Hmm.
Efsanevi bir anlatım söz konusu.
Hı hı.
Avrupa'yı bin yedi yüz elli beşte öyle bir hale getiriyor ki şey sorununu ortaya atıyor, teodise sorununu.
Hı.
İnsanları ve dünyayı yaratmış olan bir tanrı nasıl olur da o zamanın dördüncü büyük kenti olan Lizbon.
Hı.
Bir de Lizbon bin yedi yüz elli beşte Brezilya'ya göre, Brezilya, Güney Amerika, İspanya'yla hep e, birbirlerini şey yapıyorlar, e, dövüşüyorlar üstünlük için. Papa iki yüz sene evvel dünyayı iki, Vatikan'ın iki uslu kızı arasında bölüştürmüş. Brezilya hariç. E, bütün Güney Amerika ve Orta Amerika İspanya'nın, Brezilya Portekiz'e ait, yani siz sakın savaşmayın, siz birlikte çalışın gibi dünyayı bölüyor e, Papa.
Hı.
Şimdi büyük bir, yani dünden kalma bir durumu Avrupa'da.
Hı.
Teodise bizi severek özen, özenen bütün dünya kültürlerini Hristiyanlaştırıyoruz biz Güney Amerika'da. Ee, Kızılderilileri filan falan, Indiyoları. Nasıl olur da Tanrı bize böyle bir tuzak kurar? Yani bir Meryem Ana'yı bile görmüyoruz ki orada İber Yarımadası'nda ve Güney Fransa'da o Meryem görüngüleri çok e, yaygındır. Hiçbir göksel bir ikaz yok. Yani bu nasıl bir şey? Bu tanrısal bir komplo mu? Ne başlıyor? Tanrı nasıl suçlu olabilir? Tanrı iyi insanları nasıl yok edebilir? Tam aydınlanma çağında, ki aydınlanma çağı dediğimiz zaman lütfen böyle anlaşılmasın. Aydınlanma hemen sekülerleşmeyle başlamıyor. Hı hı. Descartes'tan Kant'a kadar tanrısal sistemin mükemmelliği kanıtlanmaya çalışıyor, çalışılıyor felsefeyle. Bunu tabii ki hiçbir surette ne yapamıyorlar? O sisteme dahil edemiyorlar. Bu o kadar ileri gidiyor ki. Aa, Voltaire Candide'inde Tanrı'yla doğayı ayırıyor. Bakınız bu çok önemli. Tanrı'yla doğayı ayırıyor ve doğayı doğaya e, sen bir kö- kötü varlıksın, Hı. kötü bir ontolojik varoluş biçimisin e, diye e, doğaya bir şey atfediyor, bir kötülük, bir evilness. Bakınız bu çok önemlidir. Hem Amerika'nın keşfiyle, ondan sonra bu Lizbon depremiyle doğa gitgide e, akültüre olmamış bir barbarik üstün varlığa e, dönüşüyor, antropomorfize ediliyor. Kadın, vahşi, öteki. Zaten e, mesela Amerika denizde yüzüyor, kıta yeni keşfedilen Amerika bir kızılderili kadını şeklinde. Hı hı. Ha, anlatabildim mi? Kötü. Bir de böyle bir dedikodu var. Frengi'yi de göğe İspanyollar getiriyor Güney Amerikalı Indiyolardan ee, Avrupa'ya. Bu da işte Tanrı'nın cezası günahlar için. Halbuki sonradan ortaya çıkıyor ki Antik Yunan'dan kalan mezarlarda bile frengi izleri var kemiklerde. Hı. Bu çok yeni. seksenli yıllarda çıkıyor bu ortaya. Hani görüyorsunuz edebiyat tarihi neyden oluşuyor? Başarılı olursak bizden, kötü bir şey olursa Tanrı'dan. Hı. Edebiyat tarihinde oluyor. Risk yönetimi dediği şey inanılmaz biçimde felsefeye ve e, kültüre, bütün sanatla ilgili bütün unsurlara aplike edilebilirliğini görüyoruz. Aplike edilebilirliğini görüyoruz.
Hocam bu Lizbon depremi o zaman aydınlanmacıların üzerinde böyle bir etkisi oldu. Demek ki.
Tabii ki oldu.
Ama halkın üzerinde değil.